Canlı. Şu anda canlıda mıyız? Tamam, şu an canlıyız. Aleykümselam Zenix, Fryzek, Baran. Ee, ne diyordum ben ya en son? Mertcan Demircan, aleykümselam. Oğlum Furkan'ı salmayın. Niye salıyorsunuz Furkan'ı? Furkan yayında mı? Nadir aleykümselam. Kanka üyelik, hediye üyelik etmek kaç para gözüküyor şu an? Görebiliyorsunuz mu? Aleykümselam. yetmiş beş değil oğlum ya. Nasıl yetmiş beş ya? Harbi mi Apo? Allah Allah. Ya Prens niye sattın oğlum? Kaç yaptın ki? yirmi beş. beş dakika falan bekle, düzen, düzelecek onu. İnşallah Apo. Büyüye para mı verdin? Yo. Yeni açtım kanka. Instagram'da paylaşmadım ya, o yüzden az kişi izliyor. Düşesi azaltmıyor. Ne alaka lan? Konuk nerede kanka? Dışarı çıkacağım. Bir şey denemek için açtım yayını da maça gireyim dedim. <clears throat> Şaykan mı geldi? Ben direkt yorumlara bakıyorum. İsimlere bakmıyorum. Hoş geldin. Sarmaşık aşırı iyi. Evet. Oğlum bu niye özellik bastı?
Evet, sol kuleyi vermememiz lazım. Verirsek maç gider. on sekiz saniye kaldı. Rakip ne yapıyor şu an ben anlamadım ama. on beş. on dört, on üç, on iki. Saçma. Oklarla al demiş. Aldım oklarla. Apo geleceksen sese gel. Da gelip ne yapacaksın ki? O da ayrı mesele. G G. Kuzey hoş geldin. Aleykümselam. Metin ekleyeceğim ekleyeceğim. Kuzey niye siliyorsun oğlum? Yok kim sildi lan? Bir dakika. Yok. Mert silmiş. Mert niye sildin oğlum yorumu çocuğun? Eyvah. Eyvah. Yusuf iyi, senden ne haber? Nerf gelir mi sarmış ya? Ya zannetmiyorum. Hayır. Hayır. <coughs> Mertcan Demircan on bir lira donate atmış. Adamsın. Abi senin yayın gidecek. Nereye lan? Kanka Furkan yayında, yeni haberim oldu benim de. Adam minyon sürüsü var, evet evet. O yüzden okları çıkarmayacağım artık, ne yapayım? Öğrenmiş olduk. Oğlum bak sekiz iksir attım. Toplayıcından gelen bir şey yok şu an. Tak şimdi geldi. Tamam iyi bari. Madenci nerflenmeli mi? Harbi mi lan? Mega Bait oynamaya devam. Evet. Mega Knight. üç saat şöyle geliyor. Muhammed Light hoş geldin derken. Şöyle bir sarmaşık atalım bakalım toplayıcıda bir işe yarıyor mu? Oğlum zehirden bir tık daha kötü. Evet çok azmış. Golem mi? Ne yapıyorsun oğlum? What? Aleykümselam. Lan bu ne?
Vay ananı avradını sikeyim, bu ne ya? Desteğe bak. Şaka gibi ya. Oha amına. Siktir git emoji atıyor bu. Şaka değil. Gerçek. Ex döner dönmez. <laughs> Bol şans. <clears throat> En son oklar diyordum da bir şey oldu evet. Bizim arkadaş mesaj attı mı ya? Yok. Hangi deste? Ne hangi deste kanka? Hmm, golemcilere girme butonu. Kalbe basın, kalbe basın. Çabuk, çabuk, çabuk. Kalp atın abi, kalp atın. Adam haklı. Sağ ol kanka bu arada donate için. Donate için. Kraliçe? Ya sen nesin kraliçe be? Adam, adam. Bizi kurtardı yemin ediyorum. <laughs> Evet en son kraliçe kurtardı mı diyorduk biz, ne diyorduk? Vermeyeceğim lan o kuleyi. Vermeyeceksin parayı ha? Yakın arkadaşlar. Yakın. Yakın. Furkan da aynı desteği oynuyor. Golemci ile. Emir ne sinirleniyorsun Emir? Vallahi Emir hakkını helal et ama kardeşim. Sarmaşık atacağım yani. Kusura bakma ama yani sana çok antiyim. Farkındayım. Ama yapacak bir şey yok Emir. Tabii şimdi sol kuleyi alabilirsin Emir. Sıkıntı yok. İstediğin kadar gel. İstediğin kadar. Gel kanka. Derken oduncuyla gelirsen vermem. Ha abi diyorsan şeyle gelecektim, devle gelecektim alırsın. Dersen eyvallah diyecektim. Onu da alamazsın şimdi bir dakika. Tamam artık alırsın kanka. Ellemeyeceğim o kadar. Şuradan bir şey atalım. Prens atalım.
Evet beyler maç bitsin kapatacağım bu arada, haberiniz olsun ha. Furkan yayın G G olmuş mu? Ne oldu lan? Ya ne sinirleniyorsun? Das Bim'i yendi, emot attı dedin diye emot attım ben de. Adam da şimdi şaşırma emojisi attı ama yani biz biziz kardeşim. Metin Allah razı olsun kardeşim. Beyler Halil İbrahim bak o nini neyse. Kendinize iyi bakın. Oğlum test ettim test. Şey son kez baksana Apo düzelmiş mi diye. Metin sen de yaz bana şimdi Instagram'dan. Adamsınız. Ee, Efket. Kankam baksana üyelikler düzelmiş mi? Denedik vallahi birader. yirmi beş lira yaptık. Bak tekrar bakayım YouTube'dan bir saniye. Ayarlar. Para kazanma. Bir dakika. Abi niye öyle oluyor ben onu anlamadım işte, onu merak ettim ben de. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Üyelikler miydi? Aynı, hayır düzelmedi diyor. Ya oğlum sen de bir yazamadın. <laughs> Kaydetmedin galiba. Oğlum kaydettim ya. Of. Tam hediye üyelikler yirmi beş lira diyor oğlum işte. Tamam doğru Apo. Doğru kanka. Her şey doğru. Düzeldi. Ne düzeldi oğlum? Şimdi oldu. Nasıl oldu ya? Hediye üyelik diyoruz Mertcan. Olamaz ki. Bak Abdülkadir yetmiş beş gözüküyor diyor. Mertinho sen kendine yirmi beş liraya alabilirsin kankam benim. yirmi beş liralık paketi kendine alabilirsin. Ama birini hediye ederken yirmi beş lira olmuyordu. Hayır kankalarım bak siz anlamadınız beni. Canımın içi kurban olduklarım bak. Abonelik alacağınız zaman yirmi beş lira tamam mı? Normalde zaten yirmi beş lira. Ama hediye etme konusunda yetmiş beş lira, anladınız mı? Siz diyorsunuz ki yirmi beş oldu, olmadı ki. Oğlum Muhammed Light'a çıktı. <laughs> Mertcan hediye üyelik etmiş. Adamsın lan.
Oldu düzeldi reis demişler. Apo olmuş lan. Kanka adams yirmi beşe indi demiş. Abdülkadir neredesin? E oldu diyorlar oğlum, adam hediye etti işte. Şimdi oldu demiş. Ha. Okey. Bizim şey nerede ya? F-Cat nerede F-Cat? F-Cat tamamdır kardeşim benim. Şu an için tamam. Şarjımız kaç? Az. on altı ama bilgisayar da kapanacak ya. Bilgisayarın şarjı kaç? Oğlum yirmi yedi diyor. Adam bak adam harbiden hediye üyelik etti. Kral ya. Kral. Babadır. Babadır bizim için baba. Kime geldi? Oğuz'a gelmiş. Kesenize bereket. Mertcan. F D F-Cat D X. <laughs> Apo da gönderdi. Adamsın. Kesenize bereket kanka. Canımın içleri. Teşekkürler. Chat'te rekabet var. F-Cat bir üyelik daha. <laughs> Scofield'a da gelmiş. Mertinho sorun değil la. Kesenize bereket. Oğlum Mertinho bak al. Adam istedin istedin. Evde bak param yok kartta şu an dedin. Bak adam sana üyelik verdi. Görüyor musun kralı? Harbiden üyelik verdi adam sana. <laughs> Muhabbete bak. <laughs> Para yok da abone olsak yetiyor mu yetmiyor mu? Ol kanka ayıp ediyorsun. Ben para istiyorum demiyorum ki. Ben zorla bir şey istemiyorum ki. Varlığınız yeter oğlum. Saçmalama. Oğlum adam seriye bağladı birader. Beyler. F-Cat kara para aklıyor, alın onu. Alın abi. Adam bir şeyler yapıyor da ben anlamadım. Ka- Kamil Çevi'ye de gitti. Yok abi kesin kara para aklıyor bu adam. Adamsın D X. D X paranın kaynağı ne? <laughs> Lan bana geldi demiş. Evet evet. Evet arkadaşım daha mesaj atmadı bu arada. Arkadaşı bekliyorum ben. Dışarı çıkacağım da o zaman yayını kapatacağım. Klan chatini oku. Klan chatinde ne var? Ya oğlum burada birinci olursan alırsın. Mod vermiyor. Kardeşim üyeliği olmayan insanlar nasıl mod isteyebilir? Ayıptır sorması. Bu çok kötü bir şey. Yani Şimşek.
<laughs> Şansımı böyle kullanmak istemeyeyim demiş. Bu F-Cat bir şey yazdı mı diyeceğim de yok yazmamış. Dört tane sözümüz vardı. Yarın da yayın bekliyoruz. Adam yine otuz bir lira atmış. Kankam kesene bereket. Teşekkür ederim. Üye nereden mi oluyoruz? Kanala katıl var Edis. Kankam çok sağ ol. Kesene bereket. Gene de otuz bir lira otuz bir liradır. Adamsın. yirmi lirasını TikTok şey alacak, YouTube alacak. Bizi kaldı on bir lira. Allah bereket versin. Kupon tutunca bağış geliyor abi. Harbi mi lan? Mega Knight. Güzel ilerledik bugün ya. Allah var. Dördüncü ligden çıktık. Beşinci lige girdik. Şimşek moddan çık, üyelik at. <laughs> Eyvah. Eyvah. Eyvah beyler. Oğlum chat yemyeşil oldu lan. Apo ne yapıyorsun oğlum? Abi kesene bereket ya. Oğlum Mertcan Demircan'a da gitmiş lan üyelik. <laughs> Sigara parası. Vay be. Sigara parası diyordu. Ben üniversiteye gideceğim zaman Apo beni sikecek ama. Bir yere oturduk mu o kahveyi ödetecek, piç diyecek de. O günleri bekliyoruz. Gerçek izleyiciler özel. Adamsınız lan. La biraz daha zorlasan en son bana da gelecek demiş <laughs> Baran. <laughs> Apo yemezler kardeşim. Yemezler. Story'e bak. Kanka bakarız. Böyle iyi oynayan var mı yayın şeyde? Çernobil Zone kim ama? Türk de lan değil mi bu? Ben bakayım. Ne yapacağız da story'de? Bende katıl butonu yok. Niye? Nasıl yok ya Edis? Sen yeter ki katılmak iste kankam benim. Hemen çözelim. Hemen. Ayıp ediyorum. Arda selam verdi. Aleykümselam. Metin Ciğeri on bir lira gönder. <laughs> Abi para gelmeye başlayınca yayını kapatmaktan vazgeçtim. Kankam dedim ya WhatsApp'tan arkadaşımı bekliyorum yazmasını diye. Metin on bir lira için sağ ol. Mertcan da göndermiş hediyelik. Oğlum bugün bir şeyler oluyor da ben anlamadım. Kamil eklerim. Tüh ya yemedi. Ya. Bırak bu işleri Apo Allah için. Oğlum şurada has bir kitle oluştursak aslında çok güzel olur ha. Bedava üye mi oldum? Yo olmadın. Üyelik yağıyor. Evet evet. Yok aga bize gelmez ya. Oğlum yirmi beş lira lan üyelik. F R zengin oldu, YouTube zengin oldu. <laughs> Ben vazgeçtim, paramı geri istiyorum. Eyvah.
Buradaki ismini de Roxy yapayım. Yap. Apo hadi zorla biraz. Yanlış anlama demiş. Fryzek adda, adda ne lan? Az daha takılırsak birader. Veririz yani, ayıp ediyorum. Bizim Apo normal moderatör mü, yönetici moderatör mü? Apo sen nesin? Yöneticiymiş, tamam. Yok yok, yöneticisin sen. Mertinho bir dakika. Dictators. Selam verdi. Aleykümselam. Artık burada yatıp kalkacağım. Ben hep buradayım. <laughs> Ban atamıyorum ama. Nasıl ban atamıyorsun lan? Ya Şimşek birader. Bir dur ya. Bir dur şurada bir keyfini çıkaralım ya. O değil de bu bizim adam ne yapıyor? Ortadan dev mi atır öyle? Kurban olayım. Mesaj geldi mi WhatsApp'tan? Halen daha gelmedi. Ay, ay. Apo ne demiş? Apo abi at iki üç. Apo, abi mi oldu lan şimdi Apo? <laughs> Nereye çıkacağını şöyle. Ben şu an ofisteyim birader. Ofise geldim yayın açacağım diye. Ee, çıkacağım. Fırtına kim tanımıyorum. Reddet. Metin Mega Şövalye. Maribo. Abonelik yağdı bugün. Evet evet. Fırtına kim tanımıyoruz. Geç. Allah aleykümselam. Metin dedi gitti. Ney? Anlamadım. Nereye gidiyor oğlum? Gidemez ya. Tamam gelmiştir. Şimdi, şimdi gelmiştir şimdi. Şu an normaldir. Aynen gelmiş. Ben Polaris'i tanımıyorum ama gerçek Polaris olabilir diye bir bekletiyorum. Anto'yu tanımıyorum. Woodstock. Woodstock kimsin birader? Woodstock e, e, sen ne yapıyorsun burada? Ediz. Oğlum normalden arkadaş ekli değil misin zaten sen benimle? Ekledim, normalden sil, sil beni. Bu kim? Suriyeli. Sil. Abi maşallah tost makinesi mübarek. Yarın mı var yayın? Her gün var ya. Apo abi demiş. Apo abi ne olmuş? Cruel King. Cruel King kim? Tanıyan var mı? Kalsın. Revo. Uykum geldi, tanımıyorum. Bitti mi işin demiş. Evet. T Q Kaan. Reddet. Yunus X Gamer. Emre The Legend. Tanımıyorum. Tamam bunlar kalsın şöyle. Kadir beni silmiş. Harbi mi lan? Şaka yapıyorum.
I can demiş. Bro, you are top top thousand player. I will add you. on dakikaya geliyorum, in aşağı demiş. Tamam abi dedim. Beyler. Şimdi WhatsApp'tan çıkış yapalım. Bir saniye. Profil çıkış. Evet. Çıkış yapılıyor. Tam çıksın. Nasıl istek mi atıyorlar? Supercell I D'den kanka diyelim mesela Süt Adam sende ekli. Tamam mı? Giriyorsun Süt Adam'ın profiline. Bak buradan görüntüle diyorsun. Arkadaşlar kısmına geliyorsun. Arkadaşlar kısmında kim var? Bak Burak. Abi gidemez ya. Yayın niye gidiyorsun oğlum? Geri gelmiştir. İfrika aleykümselam. İfrika sen yeni mi geliyorsun? Abi yayın çok drop yiyor bu arada. Ben anlamadım niye böyle ya. Oğlum bu yayında totalde kaç para geldi bize? Ananı şarjı düşürdük. Çok merak ettim şu an. Bakacağım. Ya YouTube kesintileri falan bir yana. Bir dakika beyler. Bir saniye. Şimdi hesap makinesinden hesaplayacağım ciddi ciddi. Yayın sonrası bakabiliyoruz mu? Bakamıyoruz herhalde. Yok. Dur bir oğlum merak ettim ya. Bir dakika. Hesaplayacağım. Yorumlara bakmıyorum şu an. Artı. yüz yap. Artı. bir. bir ne oğlum? Lan ne oldu amına? Neyse hesaplamıyorum, vazgeçtim. Salla. Cık. Hesaplamayacağım. Beyler ben gidiyorum ya. İnternetle alakalı değil ya Oğuz. Mobil verimi geç. Ben kapatıyorum. Allah'a emanet. Kendinize dikkat edin. Gidiyorum artık oğlum, yeter. Primat hesapla. Primat ne oğlum? Seviyorum lan sizi. Kendinize iyi bakın. Öptüm. İfreko yapacak bir şey yok. İfreko. Metin yazarsın bana birader Instagram'dan. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hadi hayırlı akşamlar. Yarın, yarın devam. Yarın akşam devam. Mi, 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 mi.